Çık, ben dibine gireyim. Ben şimdi el frenini indireyim. Arabayı boşalayım. Yukarıdan sel geliyordu. 1 metre falan. Logar kapağı açılmış. Ondan sonra araba da düştü. Ben arabadan zor çıktım yani. Bir de her yere böyle logar kapağı yapıyorlar. Sağlam yapmıyorlar. Sağlam takmıyorlar. Yani bu kazaya ölüme sebebiyet. Hani buraya insan da düşer. Başka bir araba düşer, devrilir. İçinde çocuk olur, bebek olur. Hani biz bunlara biraz daha dikkatli olsun ASKİ, Büyükşehir Belediyesi. Yol çalışması yaparken insanların önce sağlığına, önce can güvenliğine önem versin. Burada bak düştük, ne hale geldik. Panik yaşadık. Arabadan bir saat sonra çıktım.
Neler hissettin? Onları anlatsana.
Ya ambulans geldi, tansiyonum fırlamış.
Korktun mu? Ne oldu?
Yani hesabını siz yapın. Kolay değil trafik kazası. Yani seyir halindeki bir araç böyle düştüğü zaman nasıl oluyor? O yani.
Evet, bu yol sıkıntılı o zaman. Bu yolu yapmaları lazım. Oha, şu aşağıya baksana be.
Orayı zoomluyorum.
Arabanın orayı gördün mü?
Gördüm, dur zoomluyorum.
Dur ben de çekeyim.
Şu çöp bidonu zaten baksana nasıl durdu. Arabaya zarar verdi kesin. Aa. Efendim Al. Gel buraya gel. Şu an çocuğu getir. Çöp kutusunu götürüyor bak.
Gördün mü oğluşum?
Hı?
Ya.
Ne zaman gidecek bu sen?
Ha, arabaya çarptı çöp.
Ne yapmışsın?
Çöp kutusu arabaya çarptı.
Ha? Ne zaman gideceksin anne?